Açtığım için. Yok Fokus. Yani şu an otomatiğe aldım. Denemek için. Hı hı. Şu an manuelde. Şu an manuelde bak.
Hazır mıyız? Hı?
Efendim abi. Bastım abi. Otomatikte tutayım mı? Manuelde. Bastım. Bastım. Kıstım.
Basın mensupları hazır efendim.
Hazır mıyız? Aziz milletim, değerli basın mensupları, yeni tip koronavirüsle mücadelemiz sürmektedir. Bilim Kurulumuzun bugünkü toplantısından sonra durumumuzu kamuoyuyla paylaşmak üzere karşınızdayım. Yeni koronavirüs adı verilen bu virüs aslında iyi bilinen bir virüs ailesinin 7. üyesi. Koronavirüslerin 4 üyesi insanlarda hafif soğuk algınlığına benzer hastalık yapmaktadır. Yeni tip koronavirüs ise bugün gündemimizde olan COVID-19 hastalığına yol açan bir virüs. İlk olarak Çin'de tespit edilen, sonra Güney Kore'ye yayılan bir virüs. Buraları takiben İran, sonra da İtalya'da yaygın olarak tüm dünyayı etkileyecek tarzda yayıldı. Biliyorsunuz öncelikle Buradan göstereyim. Çin'in Wuhan kentinden başlayıp devamında Tayland, Japonya, Güney Kore ve az vaka olmakla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde görüldüğünü biliyoruz. Çin dışına bu dönemde, özellikle erken dönemde sınırlarımızı tedbir olarak kapatmıştık. Ve Çin'den gelen herhangi bir yabancının gelişine izin vermedik. Çin dışında yayılan ilk 26 ülkeyi burada görmüş oluyoruz. Ne zaman? 19 Şubat itibariyle. Ve bu dönemde de özellikle İran bölgesini daha yoğun olarak görüyoruz. 9 Mart'ta ise görüldüğü ülkeleri şöyle göstermek istiyorum. Bu dönemde özellikle Çin'e karşı etkin tedbir anlamında uçuşlarımızı o dönemde kesmiştik. Devamında İran'da yoğun bir, özellikle Kum kenti, Meşhed kenti odaklı salgın belirginleşince o dönemde de hiç düşünmeden, tereddüt etmeden erken dönemde sınırlarımızı kapatmış, hava yolunu da kapatmıştık ve Sayın Cumhurbaşkanımızın bu süreci yakın takip ettiği bu dönemde bu önerileri karara bağlanmıştı. Eğer biz İran'da, Kum kentinde, Meşhed kentinde başta görüldüğü şekliyle karantinaya Wuhan'da olduğu gibi alınmış olsaydı, Kum kenti dışına İran'a yayılımı ve bölgeye yayılımı olmayacaktı. Devamında bütün İran'a yayılan bu enfeksiyonla birlikte bölgemiz için risk oluşturdu. Devamında özellikle gemiden Japonya'da salgının yoğun olduğu gemide 30 İtalyan vatandaşının alınmış olması ve o kişilerin de karantinaya alınmamışlığı öncelikle Milano köylerinden başlayarak bütün İtalya'yı kaplamış oldu. Orada da alınması gereken yine erken dönemde 30 kişiyi karantinaya almaktı. Devamında gerektiğinde o bölgeyi karantinaya almak alınması gereken tedbirdi. Bütün İtalya'yı kuşattığı gibi ve süreçte bu dönemde Avrupa'da maalesef hiçbir tedbir almadı.
Bu tedbirlerinde son derece ağır davrandı ve ağır davranmaya da devam ettiğini görüyoruz. Bu süreçte Avrupa, Çin'le Almanya dahil olmak üzere hiçbir ilişkisini kesmedi. İtalya ile hiçbir Avrupa ülkesi bu anlamda ilişkisini kesmemiş oldu. Şu an 106 ülkede görülür hale geldi bu tedbirlerin alınmamış olmasıyla. Eğer biz İran'la 2 hafta önce, 16 gün önce sınırlarımızı kapatmamış olsa idik ve bu dönemde Türkiye'ye girecek olan kişi sayısı ortalama haftalık 50 bindi. Yani 50 bin kişi bir haftalık gecikmeyle Türkiye'ye girişi olacaktı ve şu an biz burada Türkiye'nin birçok bölgesinde bu salgını görür olacaktık. Çünkü o 50 binin içinde 4'te 1, 5'te 1 oranında bu virüsü taşıyan olacağını artık biliyoruz geriye dönük baktığımızda. Ve İran'da giderek bu salgının hangi boyutlarda olduğunu da görmüş oluyoruz. Dolayısıyla bu süreçte artık sorun giderek küresel bir sorun haline geldi. Küresel bir halk sağlığı sorun haline geldi. 106 ülkede görülmüş olması, Türkiye'de bu süreçte görülmemiş olması, erken dönemde benzer şekilde hiçbir ülkenin ilişkilerini kesme noktasında katı davranmamış olmasıdır. Eğer biz de gecikmeli bu kapatmaları yapmış olsaydık, şu an biz de İtalya, biz de İran gibi bir ülke haline gelebilirdik. Bu tedbirler erken dönemde alındı. Onun için şu dönemde bu vakaları görmüyoruz. Tabii bu şu demek, ben şimdi vakalar tespit edilmedi diyoruz. Şu an bu ortamda kaç kişi var? En az 60-70 kişi var. Bu salonda bulunan hiç kimse de hepatit B taşıyıcısı veya sarılık hastalığı yok diyebilir miyim? Diyemem. Niye? Çünkü tetkikler yapıldıktan sonra eğer varsa evet hepatit B taşıyıcısı 3 kişi var, 5 kişi var diyebilirim. Dolayısıyla bizim şu an size söylediğimiz, vatandaşımıza ifade ettiğimiz şu an tespit edilen bir vaka olmadığıdır. Ve özellikle yurt dışında giderek ülkemizin sarıldığını ve bundan sonraki süreçte ben 2 haftadır söylüyorum, Avrupa'da her geçen gün bu tedbirsizlik daha büyük sorunlara yol açacak diye. Ve geldiğimiz noktada İtalya'yı görüyorsunuz, ölüm sayılarının artışını. Almanya'da sadece son 24 saatte artan vaka sayısı 111 oldu. İspanya'da son 24 saatte artan vaka sayısı 326 oldu. İsviçre'de son 24 saatte artan vaka sayısı 42 oldu. İsveç'te son 24 saatte artan vaka sayısı 45 oldu ve giderek bu sayı daha büyük oranla artmaya devam ediyor ve önümüzdeki dönemde daha artacak ve Avrupa'da şu an gördüğümüz Fransa ve Almanya'daki artışın daha yüksek olduğu ve diğer ülkelere, hatta İskandinav ülkelerine doğru yayıldı. O nedenle sorunun küresel olduğunu, mücadelemizin de ulusal olduğunu söylemek istiyorum. Yani bu süreçte biz bu mücadeleyi ulusal, yerel, kendi vatandaşımızla birliktelikle aşabiliriz. Risklerin somut olduğunu, kuralların da basit olduğunu özellikle de söylemek istiyorum. Bugün itibariyle toplam vaka sayısının 109.498'e yükseldiğini, dünya genelinde de 3810 kişinin hayatını kaybettiğini söylemek istiyorum. Hastalığa bu arada yakalanıp iyileşenlerin de 60.762 olduğunu biliyoruz. Şu ana dek Türkiye'de tespit edilmiş, tıbbi ifadeyle tanı konmuş koronavirüs vakası yoktur. 2000'in üzerinde şüpheli vakada numuneler çalışıldı. Geçen 4 gün önce, 5 gün önce söylediğim 1300'ün üzerindeydi. Yani son giderek bu numune sayısının sayısında da giderek bir artış olduğunu söylemek istiyorum. Yani son 5 günde daha önce 1300 gibi çalışılmış iken şu an 700'ün üzerinde ilave olmuş oldu. 2000'i geçen bir numune çalışması oldu ve hiçbirinde pozitif test sonucunun olmadığını özellikle ifade etmek istiyorum. Ve mevcut durumda eğer virüs ülkemize gelecekse büyük ihtimalle yurt dışından yeni girişlerle veya yurt dışından dönüşler olacaktır. Virüsün tüm dünyada, özellikle Avrupa'da görülmesi buralarda yaşayan vatandaşlarımıza sağlıkları adına bir uyarıyı yapmamızı gerektirmekte.
Bu ülkeler virüs ülkelerinde hızla yayılmasına rağmen dediğim gibi hala gerekli tedbirleri almadılar veya bu tedbirleri iş işten geçtikten sonra aldılar. Bu ülkelerdeki tedbirlerin zayıf olması veya tedbirlerin bütünlüğünü bozan eksikler içermesi nedeniyle oradaki vatandaşlarımıza kişisel tedbirlerini almalarını hatırlatmak ihtiyacını hissediyorum. Bu ülkelerde yaşayan vatandaşlarımız, buna bu ülkelere seyahat eden, Türkiye'de ikamet eden vatandaşlarımız da dahildir, kişisel tedbirlerini almalıdır. Yani yurt dışında, özellikle Avrupa'da olan vatandaşlarımızın, Türk vatandaşlarımızın giderek Avrupa'da ciddi bir küresel sağlık sorunu haline geldiğini, zorunlu olmadıkça evlerinden çıkmamalarını, eğer çıkılacaksa mutlaka maske kullanarak çıkmaları gerektiğini, herhangi bir hastalık belirtisi olduğunda da en yakın bir sağlık kuruluşuna müracaat etmelerini özellikle ifade etmek istiyorum. Ve burada koronavirüsten korunmanın 14 kuralı olarak belirlediğimiz kurallar malzemesinin bir kısmını hatırlatmak istiyorum. Özellikle yurt dışında Türkiye'ye gelen vatandaşlarımıza yönelik olarak şunları ifade etmek istiyorum. 14 gün kuralı, yani bunun kural olarak bilinmesini önemsiyoruz. Basit yaklaşımlar olmadığını ifade etmek istiyorum. Yurt dışından son 14 gün içinde dönenler, buradaki ilk 14 günlerini lütfen evlerinde geçirsinler. Evlerinde de kendilerini izole etmiş olsunlar. Bulunulan ortamı sık sık havalandırsınlar. Mümkün olan en az kişiyle ve maskeyle temas etmeliler. Yaşlı ve kronik hastalar son derece önemli çünkü yaşlı kişileri ve altta yatan bir hastalığı olan kişileri daha çok etkilediğini, o nedenle özellikle yaşlı ve kronik hastalığı olan kişilerin bu dönemde korunması son derece önemli. Yani yaşlılarımız 60 yaş üstü ve daha alt 50 yaş üstü gibi altta kronik hastalığı olanlar da dahil olmak üzere ama özellikle 60 yaş üstü vatandaşımızın zorunlu olmadıkça şu dönemde dışarı çıkmamasını önemli söylüyoruz.
Eller normal sabunla sık sık yıkanmalıdır. Evden çıkılacaksa mutlaka maske takılmalıdır. Demin söylediğim gibi. Soğuk algınlığı belirtisinde sağlık kuruluşuna, en yakın kuruluşa müracaat edilmelidir ve maskeyle. Rapor almak gerekiyorsa sağlık kuruluşlarımız bu konuda zaten yeterlidir. Ve sorun küresel, mücadelemiz ulusal. Riskler somut, gördüğünüz gibi kurallar da basit. Biz benzer tedbirlerin alınması için özellikle başta komşularımız olmak üzere tüm ülkelere çağrıda bulunduk. Ama maalesef bu çağrımıza karşı gerekli tedbirler alınmadı veya çok geç alındı. Özellikle, öncelikle kalabalık ortamlardan bütün vatandaşlarımızın mümkün mertebe uzak durmalarını istiyoruz. Virüsün yaygın olduğu şehirlere seyahatler mecburi bir durum yoksa ertelenmelidir. Buralarda yaşayanlar ise mümkün olduğu kadar evlerinde kendilerini izole etmelidir. Yurt dışından Türkiye'ye gelenlerin bu süreçte demin bahsettiğim şekliyle evde izole olarak kalmalarının şu dönemde çok önemli olduğunu, çünkü virüsün, ülkede olmayan bu virüsün bundan sonra gelişi ancak yurt dışından gelişle söz konusu olacak. O nedenle yurt dışından gelenlerin bunu taşıyabileceğini ve bu süreçte kendilerini evde izole etmelerini, 14 günlük zaman diliminde mümkün mertebe başka biriyle temas etmemelerini, zorunlu olduğunda da maskeyle bunu sürdürmelerini önemsiyoruz. Virüsün sınırlarımızdan içeri girmesini önlemeliyiz. Dünyadaki ülkelerin tamamıyla, bütün Avrupa ile özellikle başta olmak üzere gelişlerimizi kesmeye tabii ki imkan yok. Bir başka ülkeden alabileceğimiz bir yardım da yok. Çünkü Türkiye olarak yardım edebilecek konumda olan ülkelerden biri biziz. Avrupa ülkeleri gerekli hassasiyete hala sahip değil. Avrupa ülkeleri birbirleriyle ilişkisini halen sınırlamadı.
Kendi halkları için gerekli tedbirleri almayan ülkelerin virüsün bize bulaşmasını önlemek için teşebbüste bulunabilecekleri yönünde bir beklentimiz de olamaz. Ülkemizin bu salgından henüz etkilenmemiş olması erken dönemde aldığımız tedbirler sayesinde. Ancak bu hastalıktan uzak kalmamız mümkün olmayacaktır. Vaka görülmesi halinde vatandaşlarımıza bulaşmasını engellemek ve tedavi protokollerini uygulamak için tüm hazırlıklarımızı yaptık. Hastalığın görülmesi halinde alınacak tedbirler çerçevesinde 81 ilde hastaneleri belirledik. Muhtemel influenza yani grip salgını durum için hazırlamış olduğumuz plan koronavirüs salgını içinde etkili bir plandır. Bu plan dahilinde bir vaka ile karşılaşması durumda hangi noktada hangi tedbirlerin alınacağı bellidir. Şüpheli her vaka bizim için tedbir alınması gereken bir vakadır. Bu nedenle sahada şüpheli görülen vakalar için alınan tedbirleri pozitif vakaymış gibi sosyal medyada yayanların olduğunu da hala görüyoruz. Bu gibi paylaşımlar vatandaşlarımızda gereksiz tedirginlik veya endişe oluşturmaktadır. Biz rehber gereği, Bilim Kurulu'nun hazırladığı rehber gereği şüpheli bulduğumuz vakalarla ilgili nasıl yaklaşılması ve numunenin nasıl alınması gerektiğiyle ilgili bir yaklaşım tarzı var. Bu durumda kıyafetin yani tulumun giyilmiş olmasıyla, maskenin veya gözlüğün takılmış olmasıyla burada kesin evet pozitif bir vaka var, koronavirüs vakası var gibi algılanmamasını, bu özellikle sağlık çalışanımıza bulaşmaması halinde bir ihtimal dahilinde olduğu için bulaşmaması için alınan tedbirin ve bu tedbire ne kadar önemle, hassasiyetle yaklaşmakta olduğumuzu, uygulamakta olduğumuzun bir göstergesi. Bunu hemen görüntüleri alıp yayıyor olmak doğru değil. Mesela Ankara'da Umre'den gelen bir vatandaşımızla ilgili evde Umre geçmiş olduğu için, ateşli olduğu için evden alınırken kıyafetler, yani alınması gereken uygulamada kıyafetlerle alınıp görüntüleri alınıyor. Biz o vakamızı mesela aldığımız yer Zekai Tahir Burak Hastanesi'ydi. Sonucu negatif çıkınca o hastaneden de çıkardık, normal tedavisini devam ettirdik. Yani o görüntüler pozitif gibi lanse ediliyor. Halbuki negatif çıkan o hastamızı Zekai Tahir Burak'tan da dün gece çıkarmış olduk.
Biz ilk günden beri her türlü gelişmeyi şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaştık. Bundan sonra olan gelişmeleri de paylaşmaya devam edeceğiz. Bu paylaşımları yapanların sağlık personeli gibi ses kaydı yapıp yanlış bilgi verenler hakkında özellikle İçişleri Bakanlığımızın da takibatı başlattığını biliyorsunuz. Bu tarz bilgilerin yayılmasına bilmeden aracılık etmiş olanlar olabilir. Bu duruma düşmemek için lütfen bu yalanlara aracı olup hem cezai duruma düşmemek hem de vebal yüklenmeyin. Sahada hazırlıklarımızın tam olduğunu belirtmiştim. Artı yine bir diğer örnek, İstanbul'da Ümraniye Eğitim Araştırma Hastanemizde bir vakanın, hatta ölen vakaların olduğu, hatta birçok hastanede benzer şekilde organizasyon kurulduğuna dair yaygın bir WhatsApp grubunun olduğunu artık bilmeyen olmadı. Emin olun sadece tiyatro. Ve o kişinin emniyet tarafından yakalanacağını ümit ediyorum. Ben tiyatrocu olduğuna da emin gibiyim. Yani bir mizansen bu kadar olabilir. Bu kadar bir içerik tiyatrocu ancak tiyatrocu tarafından sergilenebilir. Hiç aslı astarı yok. Yani dediklerinin onda biri doğru olsa dokuzuna hadi eyvallah diyeceğim. Yani dediklerin hiçbiri doğru değil. Tamamen senaryo. Özellikle vatandaşımıza bunu ifade etmek istiyorum. Şüpheli vakaların sayısının artması durumunda test yapacak laboratuvar sayımızı arttıracak şekilde hazırlıklarımız tamam. Baştan biliyorsunuz Ankara'da idi. Özellikle İran'da sınır bölgesinden gelen vakaların sayısının fazla olması sebebiyle Erzurum'da hemen açtık. Devamında İstanbul'da, şimdi önümüzdeki günlerde Adana, Antalya ve İzmir dahil olmak üzere 6 yerde çalışmaya devam edilecek. Yani şu an 3 bölgede, sadece bir bölgede değil. Bize ulaşan bir diğer husus da piyasada antibakteriyel jellerin kullanımı ile ilgili. Öncelikle ellerin normal sabunla temizliğini özellikle öneriyoruz. İmkan bulunamazsa alkol bazlı el dezenfektanları öneriyoruz. Virüs olduğu için zaten antibakteriyel bir etkinin de olmayacağını söylemek istiyorum. Koronavirüs adı üzerine virüs olduğu için antibakteriyel ürünlere zaten yanıt vermemekte. Sabun veya alkol bazlı dezenfektan bulunamazsa yerine kolonyada kullanılabilir. Ancak esas olan elleri normal sabunla sık sık 20 saniye yıkamak.
<clears throat> Değerli arkadaşlar, Tahran uçağıyla gelen yolculardan numuneler alındı. Sonuçların elde edilmesiyle son testlerimizin durumuna göre negatif çıkarsa yolcularımızı evlerine uğurlayacağız. O da bu akşam netleşmiş olur. Tekrar söylemek gerekiyorsa şu an vatandaşlarımızın endişeye kapılmasını gerektirecek bir durum yok. Koronavirüs ile mücadelemizde devlet organlarımızın tamamı ve Sağlık Bakanlığı'nın yapılması gerekenlerin hepsini diğer hiçbir ülkenin bu dönemde yapmadığı kadar yaptığımızı da söylemek istiyorum. Bugüne kadar olan başarımız elimizde olmayan faktörlerle devam edemeyebilir. Kontrol altına alamadığımız faktörler mutlaka olacaktır. Geçen haftadan beri ifade ettiğim şekilde ülkemizde vaka görülmesi mümkündür. Ancak yayılmasını önlemek bizim elimizde. Hepimiz görevlerimizi yapar, devlet ve vatandaş olarak üzerimize düşen sorumluluklarını yerine getirirsek ikinci büyük başarıyı elde etmiş oluruz. Dünyada yaşanan endişe aslında durumun kendisinden daha kaygı vericidir. Karşımızdaki riskler somut, ancak uyulacak kurallar basittir. Yani sorun küresel, mücadelemiz ulusal, riskler somut, kurallar basit demek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Varsa sorularınızı alabilirim.
Sayın Bakan, kaç yolcu kaldı acaba şu anda?
Zekai Tahir'de şu an 65 kişi.
Toplam.
Evet, kalan 65 kişi. Biliyorsunuz 65 kişi biz sonuçları negatif çıkan ama Kum 7. gününde Kum ve Meşhed geçmişi olanlar olduğu için 14 güne tamamlamıştık. Evet.
Efendim son 14 günde yurt dışına çıkan yolcuların geldiklerinde
Mümkün mertebe çıkmamalarını.
rapor konusunu söylemiştiniz, rapor alabileceklerini ama
Herhangi bir sağlık kuruluşundan illa aile hekimine gitmeleri gerekmez.
peki bu durumda işverenlerle çalışanlar arasında bazı sorunlara, sıkıntılara
Rapor olduğunda işveren hangi sıkıntıyı oluşturabilir?
yani çalışanlar rapor
Sağlık açısından verilen bir rapora işveren hayır çalışacaksın mı der. Böyle bir durum olamaz ki.
bu çalışanlar tam olarak rapor alabilmeleri için şartlar nelerdir? Pasaport kontrolleri
Yurt dışından dönenlerin, biz biliyorsunuz bu süreçte özellikle ifade etmiştik. Baştan ilk 5 ülkeydi. Artık Avrupa'nın bütün ülkeleri, hatta dünyanın birçok ülkesi, 106 ülkeden bahsediyoruz, riskli olmaya başladı. Her gün bu sayılar ilave ediliyor. Dün gece Dün sabah 94'tü, akşam 104'e çıktı, şimdi 106'ya çıktı. Her geçen gün ülke küresel anlamda riskli bir hale gelmiş oldu. Onun için diyorum sorun küresel. Bu süreçte bizim mücadelemizin de ulusal yani yerel olması gerekiyor. Yani bizim bu bulaşıcılığı vatandaşımızla birlikte önlememiz gerekiyor.
Efendim peki çalışanlardan ne gibi şartlar istenecek? Yani tüm Türkiye hala
Yurt dışından gelip gelen kişileri biz ne istiyoruz? Evlerinde kendilerini izole etmelerini. Öncelikle yurt dışına gidilmemesini. Bunun çok büyük bir risk oluşturduğunu. Kendileri için, devamında vatandaşımız için. Geldikten sonra da 14 gün kendilerini evde çocuğundan, eşinden, yakınlarından uzak tutarak izole etmelerini, dışarı çıkılacaksa maske takarak, zorunlu çıkılma durumunda maske takarak çıkılması gerektiğini, rapor alınması gerekiyorsa 14 güne de tamamlanır.
pasaport götürmek zorunda mı?
Yeterli olur. Sorun olmaz. Evet.
Teşekkürler efendim.
Teşekkür ederim.